Hevalên çawa kêfa we? Başın. Şimdi ta Akdeniz'den ta Karadeniz'e gidiyoruz. Karadenizlerin biliyorsunuz bir derdi var. O çok güzel, görenleriniz var mı bilmiyoruz. O dereler, doğa inanılmaz. Bir dertleri var. Bu barajlar onların başına bela. Doğayı çok ciddi bir şekilde tahrip ediyorlar. Bakalım Karadenizler ona nasıl cevap veriyorlar. Dereyim geliyorum, balık getiriyorum. Sevdalıktan kim ölmüş? İşte ben ölüyorum. Sevdalıktan kim ölmüş? İşte ben ölüyorum. Ah! Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Dereyim geliyorum, balık getiriyorum. Sevdalıktan kim ölmüş? İşte ben ölüyorum. Sevdalıktan kim ölmüş? İşte ben ölüyorum. Ay ay mupare, pada solidare. Ay ay mupare, pada solidare. Ay ay mupare, pada solidare. Ay ay mupare. Dinle dere sesini, sanki bir şey der gibi. Akardı gürül gürül, şimdi oldu çöl gibi. Akardı gürül gürül, şimdi oldu çöl gibi. Ay ay baba solidare, ay ay baba solidare, ay ay baba solidare, ay ay baba solidare. Haydi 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 haydi. Barajlara hayır. Haydi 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 haydi.
Karadenizli dururum hemen bir mani yazmış bu durum üzerine. Aynen şöyle diyor. Mani çok manidar. Kara yemişin dali, yere damladı bali. Yedi kat yere insun, barajı yapanları. Yedi kat yere insun, barajı yapanlar. Ay, ay.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.